Sayın Kaymakamım, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli meslektaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, mensupları ve göz bebeğimiz gençler. Bugün Kozan'da müstesna bir yeri olan Kozan Sehlikzade Hasan Efendi çiftliğindeyiz. 19 Mayıs Gençlik Haftası kapsamında Kozan Kaymakamlığı bünyesinde ilçemizde çeşitli etkinlikler yapıldı. Dün 19 Mayıs resmi törenini gerçekleştirdik. Bugün de Kozan tarihinde ve kültüründe çok önemli bir yer olan Sehlikzade Müzesi'nde bir tören yapalım istedik. Buradaki amacımız hem gençlerimize Kozan'ın yakın tarihini daha iyi anlatmak, onlara yakın tarihinden örnekler vererek anlatmak, hem de Kozan tarihiyle ilgili bir sunum yapmak. Ben çok kısa konuşacağım. Hava rüzgarlı, konuşmanın esas bölümünü bu müzenin kuruluşunda emeği geçen Kemal Sehlikoğlu, Kozan Sehlikoğlu Müzesi'nin torunu, Hasan Efendi'nin torunu Kemal Sehlikoğlu ve Cemal Sehlikoğlu, emekleri çok fazla burada bu müzede. Evet gençler, programımız benim konuşmamdan sonra saygı duruşu ve İstiklal Marşı olacak ve Kemal abinin konuşmasından sonra müzeleri gezeceğiz. Müzemiz 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm bu arkamda gördüğünüz Türk İstiklal Harbi Müzesi. İkinci bölüm Tarım Müzesi. Üçüncü bölüm Günlük Hayat Müzesi adı verilmiş. Yani güncel hayatta neler yaşanıyorsa o eserler sergileniyor. Gerçekten Kozan için değil sadece bölgemiz için çok önemli bir müze. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Adana'ya geldiğinde Adana Türk Ocağı'nda Mustafa Kemal'e bir gazeteci şöyle bir soru yöneltiyor. Diyor ki 7 düvelden saldırıya uğramıştık. Anadolu çok zor durumdaydı. Nasıl oldu da böyle bir mücadeleye giriştiniz? Ey büyük komutan diyor. Mustafa Kemal diyor ki milli mücadeleden önce Adana'ya gelmiştim.
Bende bu vakayı hissin ilk teşebbüsü bu memlekette, bu güzel Adana'da vuku bulmuştur diyor. Yani ben Adanalı gençleri, Adanalıları görünce biz düşmanları buradan kovarız. Biz düşmanlara burayı yar etmeyiz dedim diyor. Ve ondan sonra biliyorsunuz ki milli mücadele başlıyor. 19 Mayıs başlıyor. 19 Mayıs'tan sonra da Erzurum, Sivas ve zaferle sonuçlanıyor Ankara. Tabii milli mücadele devam ederken Kozan milli mücadelenin çok önemli bir cephesi. Kozan'da özellikle çok önemli kahramanlar var. Biliyorsunuz 7 Mart 1919'da Kozan işgal ediliyor. Fransız işgalciler ve Ermeni işbirlikçileri Kozan'da tam bir zulme girişiyorlar. Türklere zulmediyorlar. Tabii Türkler boş durmuyor. Öncüleri var, önderleri var, büyükleri var. Bunlar hemen milli mücadeleye destek için ve öncesinde de çok önemli bir çalışmaya girişiyorlar. Kim bunlar? Özellikle biliyorsunuz Kozanlı Şehit Kaymakam Saim Bey ve Sehlikzade Hasan Efendi, Kurdoğlu Hulusi Efendi, Topaloğlu Halil Efendi, Faik Üstün. Tabii bu dörtlü grup, yani Sehlikzade Hasan Efendi, Topaloğlu Halil Efendi, Kurdoğlu Hulusi Efendi, Faik Üstün, Sivas'ta Mustafa Kemal'e şunu söylüyorlar. Diyorlar ki, paşam bizim Kozan'da askerimiz var, silahımız var, tahılımız var. Bizim komutana ihtiyacımız var diyorlar. Ve Mustafa Kemal buraya komutan gönderiyor. Bu dörtlü öncünün destekleriyle burada milli mücadele veriliyor. Bozat Gediği olayını iyi hatırlayın. Toroslar'da Fransızlar ve Ermeniler yeniliyor. Tabii milli mücadelenin bu ilk hamleleriyle beraber gençler, burası çok önemli. İşi Mustafa Kemal'in o sözüne bağlayacağım işte. Kozan, Haçin, şimdiki ismiyle Saimbeyli, Mağara, Tufanbeyli, Osmaniye, buralar kurtulunca Adana'da artık Fransızlar barınamayacağını çok iyi anlıyorlar. Ve Ankara Anlaşması imzalıyorlar. Ankara Anlaşması ile beraber biliyorsunuz müttefikler dağılınca artık milli mücadelede bizim de etkinliğimiz artıyor ve milli mücadele zaferle sonuçlanıyor. Yani milli mücadelenin kazanılmasında Adana, Adana'nın düşman işgalinden kurtulmasında Kozan'ın yeri çok büyük. Bu yönüyle buradaki öncü kuvvetler, tabii ki Kozanlı gençler, Kuvayi Milliye, milis güçler, adını sayamayacağımız birçok milis güç ve bu az önce saydığımız öncülerle beraber burada ciddi bir mücadele veriliyor.
Buradaki mücadele bizi Ankara'da zafere götürüyor arkadaşlar. Bu çizgiyi çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü yaşadığımız her yer Kozan'da bir tarihi alıntıyla beraber bir tarihi hatırayı bize gösteriyor. Müze sadece Kurtuluş Savaşı'nda değil, 503 yıllık bir çiftlik burası. Bu müze Seylikzade Hasan Efendi Müzesi 250 yıllık bir yapı. Sadece Kurtuluş Savaşı'nda değil, Yemen Savaşı'nda da, Çanakkale Savaşı'nda da tahıl ambarı olarak kullanılıyor. Tabii Osmanlı'ya çok ciddi emekleri var. Lojistik bir meslek, merkez ve bütün cephelere buradan tahıl gidiyor. Burada çalışanlar askerlikten de muaf sayılıyor. Öncelikle ben gerçekten bu müzenin açılmasında emekli olan, emekleri geçen Kemal ve Cemal Sehlikoğlu beyefendilere çok teşekkür ediyorum. Böyle bir müzeyi bize kazandırmışlar. Bu müzenin tanıtılmasında da daha büyük gayretler göstermeliyiz. Hep beraber göstermeliyiz. Ve gençlerimize de bu 19 Mayıs'ta yapmış olduğumuz etkinliklerle hem tarih hem spor hem kültür bilincini bu yönüyle sağlamalıyız diyorum. Hepinize geldiğiniz için tekrardan hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Seylikzade Hasan Efendi'nin torunu, bu çiftlikte emekleri olan, restorasyonunu yaptıran Cemal Sehlikoğlu ve Kemal Sehlikoğlu. Kemal Sehlikoğlu'nun konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Konuklar, basınımızın değerli mensupları, kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler. Bu güzel organizasyon için Seylikzade Hasan Efendi Çiftliği'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Milli mücadelemizin başlangıcının 100. yılını kutlamak, anmak ve anlamak için buradayız. 1918 yılında Mondros Mütarekesi ile Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup olarak çıkan Osmanlı İmparatorluğu işgal edilmeye başlandı. İşte bu andan itibaren Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milli mücadele faaliyetleri başlamıştı. Bu başlangıcın tarihi ise 19 Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı gün olmuştur. O günü takiben yurt çapında teşkilatlanmalar ve kongreler başlamıştır.
Erzurum Kongresi'nin ardından yapılan Sivas Kongresi'nde vatanın bağımsızlığı için çok önemli kararlar alınarak uygulanmaya başlandı. Bölgemizde de bu kongrelerden önce kurtuluş için görüşmeler ve hareketlenme çoktan başlamıştı. Bölgemizden Adana Meclis-i Umumi Azası Sehlikzade Hasan Efendi ile arkadaşları Kurdoğlu Hulusi Efendi, Topaloğlu Halil Efendi ve Emmi Musa Üstün mücadeleye başlamak ve teşkilatlanmak için Sivas'ta bulunan Mustafa Kemal Atatürk ile görüşmek için planlarını yaptılar. Bu görüşmelerden sonra Mustafa Kemal Atatürk Kilikya yani Çukurova Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı kurdu ve komutanları atadı. Bu komutanlar ve vatanperver bölge insanının cansiperhane gayretleriyle başta Kozan olmak üzere tüm Çukurova Fransız ve Ermeni çetelerden temizlenerek kurtarıldı. Özetle 19 Mayıs 1919'da başlayan ve tüm Türkiye bölgemiz ve tüm Türkiye'nin bağımsızlığına kavuşarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Burada bilinmesi gereken en önemli husus tam bir teslim olma belgesi olan Mondros Mütarekesi'nin yürürlüğe girdiği 31 Ekim 1918 günü Atatürk'ün Suriye cephesinden Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nı devralmak için geldiği ve 11 gün kaldığı Adana'da yaptığı çalışmalardır. Böylece Kurtuluş Savaşı boyunca direniş ruhunu ayakta tutan Kuvayi Milliye'nin temelleri Adana'da atılıyordu. İçinde bulunduğumuz bu çiftlik 1915 Birinci Dünya Savaşı ve Milli Kurtuluş Savaşı'nın sırasında ordunun iaşe ihtiyacını karşılamak için lojistik merkez olarak da kullanılmıştır. Geçmişini bilmeyen geleceğini planlayamaz ilkesinden hareketle bu tarihi mekanı kendi imkanlarımızla restore ederek bir nolu mekanda bulunan Türk İstiklal Harbi Müzesi, iki nolu mekanda bulunan Tarım Müzesi ve üç nolu mekanda bulunan Etnografya müzeleriyle biz de geçmişi geleceğe taşımayı hedefledik. Konuşmamı burada son verirken milletimizin ve devletimizin geçmişinde soykırım veya katliam gibi kavramlar yer almaz diyorum. Bu konuda siz gençlere tarihimizi öğrenmek ve anlatmak konusunda önemli görevler düştüğünü ifade ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz Kemal abi. Tabii Türkler tarih boyunca gittikleri yerlere barış, huzur ve güven götürmüştür sevgili gençler. Bu yönüyle tabii uluslararası kamuoyunda ülkemizi çok ciddi sıkıntılara sokmak isteyenler var. Bunun karşısında uyanık olmak lazım. Tarih şuuruyla davranmak gerekiyor. Bildiğim kadarıyla bu müze daha önce çiftlikken bir yanma olayı gerçekleşmişti. İşgal sırasında Ermeniler bu çiftliği yaktılar arkadaşlar. Hatta yanmanın şeyleri de var orada, görüntüleri de var orada da göreceksiniz. Yani bu bölgede biz kardeşçe yaşarken biliyorsunuz işgalciler gelince İster istemez bir savaş hali oldu. Kendi vatanını, toprağını, namusunu korumak isteyen Türkler bir şekilde kendi vatanlarını savunurken bir savaşa girişildi. Çünkü işgal edilmişti burası. Onun için sözde soykırım adıyla ülkemizi ve milletimizi zor duruma sokmak isteyenler var. Bize soykırım yapılmıştır bu coğrafyada ama kesinlikle biz millet-i sadıka dediğimiz bir millete karşı hiçbir zaman tarih boyunca da öyle bir sürece girişmemişizdir. Savaşta vuruşmalar oluyor, savaşmalar oluyor. Biz bunun adını devlet olarak tehcir diyoruz, zorunlu göç diyoruz. Gençlerimiz tarafından da böyle bilinmesini, böyle savunulmasını onlara tavsiye ediyoruz. Tabii Adana, Kozan, milli mücadele çok önemli yerleri var. Müzenin burada yeri çok önemli, çok değerli. Kozan bunun için çok müstesna bir yer. Kozan çok önemli değerleri de çıkarmış tarih boyunca. Yani sadece Cumhuriyet dönemi değil, Osmanlı tarihi boyunca da, daha öncesinde de Roma döneminde bir Dioskorides çıkarmış. Görmüş olduğunuz yan taraftaki çay Sumbas çayı arkadaşlar. Osmaniye ile Adana'yı ayırıyor. Kozan'la Kadirli'yi ayırıyor. Yani burası tam sınır bölgesi. Bu bölgede 560 çeşit endemik bitkiyi 2000 yıl önce kayda geçmiş. Dioskorides çalıştayı oldu. Orada şu ifade geçti. Bir profesör, tıp tarihi yazılacaksa Kozan'dan başlanmalıdır diyor. Tıp tarihi yazılacaksa. Burası hem bilim yuvası, hem kültür, edebiyat yuvası. Karacaoğlan'ın memleketi, Yaşar Kemal'in memleketi. Yani bu memleketin çok zengin çocuklarısınız, çok zengin gençlerisiniz, çok zengin vatandaşlarıyız. Bunu bilmeliyiz. Bize böyle bir şey bahşedilmiş, bunu bilmeliyiz. Bu şuurla davranmalıyız, yaşamalıyız ki milli mücadelede Adanalılar, Kozanlılar cansiperhane bir mücadele verdiler. Torunları hala bunu devam ettiriyorlar. Sizler de bunu devam ettireceksiniz. Burada gördüklerinizi gideceksiniz mahallenizde, okulunuzda anlatacaksınız. İnşallah bu gezilerimiz devam edecek. Burayı ziyaret edeceğiz. Bu vesileyle de gençlerimize tarihi bir nebze olsun anlatacağız. Ben Arif Nihat Asya'nın biliyorsunuz bayrak şiirini Adanalılara yazdı. Adanalılar için 5 Ocak günü yazdı. Diyor ki, tarih demiş Türk vatansız olmaz. Bizlerse diyoruz ki vatan kozansız olmaz. Dağdan dağa aksetti ezanlar yeniden. Onlar da diyor ki Kozan ezansız olmaz. İnşallah bu bayrak dalgalanacak. Bu ezanlar her zaman salalarla beraber bizlere ulaşacak. Bu noktada teşekkür ediyorum.
İki.
Şimdi siz gençler bölüm bölüm alacağız sizi içeriye. Şimdilik gezebilirsiniz. Bakın çok güzel bir bahçesi var. Fotoğraf çekme yerleri var. Fotoğraf
Ordumuzun, Kuvayi Milliye'nin, hatta Birinci Dünya Savaşı'nda da dönem dönem erzak merkezliği, İAŞ merkezliği yapmıştı demiştik. İşte orada gördüğünüz, fotoğrafını gördüğünüz alet buradaydı, Alman malı. O hem buğdayla sapı ayırıp aynı zamanda un ve bulgur da yapıyordu. Ve aynı, yani bu bir nevi ayaklı değirmendi. Orada çeşitli Atatürk'ün gönderdiği binbaşının da bu konudaki emri de var. Saimbeyli Harekatı'nda da gene büyük babam İAŞ komutanlığı yapmıştır aynı zamanda. Diğer tarihçilerin de bu konuda şeyler, yazıları var kitaplarından. Orada Atatürk'ün atadığı bu bölgeye Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı görüyorsunuz. Alttaki ikisi yüzbaşı, biri Tufan Paşa Doğu Çukurova'nın, Tekeloğlu Sinan Bey ise o yüzbaşı da Adana, Tarsus ve Mersin'in, yani Adana bölgesinin Batı Çukurova'nın komutanıdır. Onun üstündeki de binbaşıdır, Genel Kuvayi Milliye Komutanı. Kutsal İsyan diye yazan o en eski kapsamlı tarih kitabında tüm Türkiye'nin aslında 5 cilttir kurtuluşu vardır. 3. ciltte Adana vardır. Ve buraya baktığınızda Adana'nın kurtuluşu, Adana cephesinin açılması Kozanlardan geçmektedir. Bu Anıtkabir'e gittiğinizde orada bakın fotoğraf var. Orada yazar Adana cephesinin açılmasını sağlayanlar diye. Bunu oraya konmuşlar. Onlarca yıldır orada. Yine burada olan Ermeni katliamlarını, tecavüzlerini, zulümlerini anlatan telgrafı büyük babam çekmiştir. Hem Osmanlı hükümetine, İçişleri Bakanı hem Atatürk'e bildirmiştir. Onunla ilgili belgeler var. İşte savaş harekat planları var Genelkurmay'ın. Bazı şeyler tanıtayım. Orada çeşitli mücadele başladığında Saimbeyli'de falan bulunan Ermenilerin Amerika'ya telgraf çekip Fransa'ya zor durumda kaldıklarını, yani Türklerin milli mücadeleye başladığını ve zor durumda olduklarını ve onun New York Times'ta haber olduğuna dair gördüğümüz evrak var orada. Buradan işte dediğimiz gibi cepheye erzak gidiyor. Bu çeşitli tarihçilerin bu konudaki yazdıkları, bu binbaşının, Atatürk'ün atadığı binbaşının Saimbeyli Harekatı'nda İAŞ Teşkilatı'nı yürütmesi için Büyük Babam'ı görevlendirmesine dair emri Osmanlıca ve Türkçe. Dediğim gibi şu, bu bölgenin Doğu Çukurova'nın komutanıdır, yüzbaşı. Bu Adana Mersin Tarsus komutanıdır, bu da yüzbaşıdır. Şu da binbaşıdır. Atatürk'ün atadığı, büyük babamın istediği komutanlar o 4-3 arkadaşıyla.
Kozanoğlu Doğan adıyla biliniyor.
Evet, bunların isimleri aslında farklı ama burada bunlar yöre halkı bunlara sıcak duygularla yaklaşsın, onlara sahip çıksın diye Kozanoğlu Doğan, işte Tekeloğlu Sinan, Yörük isimleri, Aydınoğlu Tufan, böyle hep bu dağlık bölge özellikle bu mücadeleyi yürütmüştür, bunu bilelim.
Evet. Evet, tahıl bölgesi ama tahıl ambarı ama şunu da söylememiz gerekiyor. Kıtlık dönemi. O kadar önemli yani.
Tabii ki.
Kıtlık dönemi.
Evet, evet.
Buğday önemli.
Evet, bu aletten biri de Mercimek Tarım İşletmeler Genel Müdürlüğü'nün şu anki bildiğiniz yerindeydi. Ondan bir tane de oraya verilmişti.
Evet.
Büyük babamın 10.000 dönümde o dönem. Tabii şimdi o kadar kalmadı.
10.000 dönüm bir alana hükmediyordu çiftlik.
Hocam bir şey soracağım da onlar Alman'dan satın mı almışlar, öyle mi vermişler?
Evet, buyurun. Hayır, Almanya ile Birinci Dünya Savaşı'na beraber girdiğimiz için zaten onlar göndermiş ülkeye.
Bedava.
Tabii yani şimdi Almanya'da bizle beraber girmişiz mücadeleye. Bu aletler onun için gelmiş. O zaman da teknolojisi ileri tabii Almanların.
Şöyle gezebiliriz.
Evet. Evet, bu görüşmesini anlatıyor. Burada mesela tabii bizim üzerimizden anlatıyoruz ama hep sizin atalarınız, büyük dedeleriniz de mücadeleye katıldılar. Burada büyük babam mesela malları burada şeye açık artırmaya çıkarıyor Kozan'dan buradan giden. Hatta burası yakılıyor hocamın anlattığı gibi. Bununla ilgili bakın hep Kozan'la ilgilidir. Adana'nın içinden şey yoktur. Adana cephesinin açılması böyle. Budur büyük babam. O zaman Adana Meclis, Umumi Meclis Azası, yani İl Genel Meclis üyesi diyelim. Şu yaşlılık hali. Şu da Anıtkabir'e gittiğinizde görebilirsiniz Güney cephesi. Çünkü Kuvayi Milliye'nin temellerinin atıldığı yerdir. Şu büyük babam gene. Bu çeşitli tarihçilerin tabii yazdıkları var. Evet. Şöyle kısaltalım çünkü diğer gruplar da geçecek. Burada işte Adana Valiliğinin şu belgesinde de Mustafa Kemal'le görüşme haberleşmesini ve planlarını Servis Adası töreni gerçekleştirdi. Şuraya geldiğimizde bu çektiği telgraf hem Atatürk hem İçişleri Bakanlığı'na gönderdi. Yani buna özellikle dikkat etmenizi öneririm. Kozan'da ulema ve eşrafın hakimiyetin açıldı, beceremedi. Sokaklarda Müslümanların arası boğazlandı.